Milli Eğitim Bakanlığı'nca 8. sınıf öğrencilerine yönelik liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav yarın düzenlenecek. Merkezi sınav deprem bölgesindeki iller dahil ülke genelinde yapılacak. Deprem bölgesindeki öğrencilerin mağduriyet yaşamaması için bu yılki sınavda 8. sınıfın ikinci dönem konularından soru sorulmayacak. LGS merkezi sınavı 15.532 okulda 81.570 salonda gerçekleştirilecek. Sınav iki oturum halinde uygulanacak. Saat 9.30'da başlayacak sözel oturumda öğrencilere Türkçe, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü ve ahlak bilgisiyle yabancı dil derslerinden toplam 50 soru sorulacak ve 75 dakika yanıtlama süresi verilecek. Saat 11.30'da başlayacak matematik ve fen bilimlerinden toplam 40 sorunun yöneltileceği sayısal oturumda ise öğrencilere 80 dakika süre verilecek. Merkezi sınav sonuçları 26 Haziran'da MEB'in kendi internet adresinde ilan edilecek. Sınav sonuçlarının açıklanmasıyla LGS tercih ve yerleştirme kılavuzu yayımlanacak ve liselere yerleştirme süreci başlatılacak. Öte yandan Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, LGS sınavına katılacak adayların Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı başvurularının alınması amacıyla nüfus müdürlüklerinin yarın 7.30 ve 12.30 saatlerinde açık tutulacağı belirtildi.
Sayfasını açıyoruz.